Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, koca kediler, koca kafalı kedilerden kaçış oynayacağız. E, kedi de olur, köpek de olur fark etmiyor ama bilmiyorum daha doğrusu. Şu anda köpek tarafından öldürüldüm. Böyle kişilerden kovalanacağız ama anahtarlarımız var. Kedileri kurtarmamız lazım. Meryem Süleymanoğlu var yanımızda. Merve Acar, İmran elli dört elli dört varmış. Neyse oyuna başlayalım. Burada olmasa şaşardım valla. Oyunun kötü yanı mor ana, e, aldığımız anahtarların gitmesi. Bu kısım beni sinirlendiriyor. Ölünce bir daha yapmak zorunda kalıyorsunuz. Orada bir şey var. Uf. Hadi Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar, devam edeceğim. Annemin müzikalliği yine çalıyor şu anda. Neyse devam ki. Ay hayır düşme. Oh be, gıcık olduğum kız sonunda evine gidiyor. Kuzenim. Abi şu kuzenlerden ne buluyorsunuz ya? Benim kuzenim o kadar şey ki. E, bana bağırıyor, kızıyor. Dövesim var, dövemiyorum kuzenim diye. Anam kızıyor.
Yani siz şanslısınız. Ben ben bendeki kuzen sizde olsa bilmem artık ne hale düşersiniz. Ağlarsınız o derece. Az önce zaten ağladım. Ya git sen de köpecik. Ha annem bir şey yok diyor. İki buçuk saatlik kavga ediyoruz. Neyin bir şey yok be. Allah'ım ya Rabbim. Siz duymuyorsunuz belki. Ben duyuyorum ama. Keşke duymasam. O her şeyi kızıyor baba. Baba sen karışma. Köpecik ye. Aferin oğluma. Ben bu işi yapamayacağım ha. En yukarıda ne var ki? Hmm. Sonunu görmek lazım. Köpek delirme. Bir yaşayayım be. Hayda. Bu köpekteki kafa bende olsa ben... Köpek git. Koca kafalı. Kral köpek bu. Yanındaki de asistanı. Ne oldu, düştüm mü sandın? Bir başımdan aşağı beton yığıyor. Hayır. En kolay yerde olur mu insan? Sıktı. En iyisi anahtarları bulmak. Ana. Aa. Ben nasıl öldürdüm de? Dehti gıdık, dehti gıdık. Çocuk bir şeyler biliyor. Dehti gıdık, dehti gıdık. Almışım yeşil anahtarı. Ne yapıyorsunuz ya? Hamçuk edik, hamçuk edik. Geri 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 ver ham.
Aa! Aa! Arkadaşlar ben bu oyunu oynayamıyorum ha. Mecburen burayı bitireceğiz. Son bir kere daha ölürsem bundan sonra hep short çekeceğim. Kısa video. Uzun video çekmeyeceğim. Hayır ölme lütfen. Kariyerim sana bağlı. Ölme, ölme. Aferin. Aferin pisicime. De pisicik, de pisicik, de. Pisicik. Allah'ım sana şükürler olsun. Ay. En azından elhamdülillah ölmedik. Allah kokudu vallahi. Ne yapıyorsun? Zıplarsan ben nasıl geçebilirim ki? Kafama kafama betonlar yağıyor yine. Abi bu betonları nereden buldunuz da? Hadi Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar bundan sonra ço çoğunlukla short çekeceğim. Azıcık video çekeceğim. Uzun video çok az çekeceğim. Kusura bakmayın. Ah! Sıkıldım. Gidiyorum ben mor anahtarında. Başlayacağım şimdi. Gidin be. Bir rahat bırakın bizi. Huzurlu huzurlu. Abi sen neyin artistini yapıyorsun? Koymuşlar seni kral köpek diye. Enayi gibi çalıştırıyor, anlayamıyor musun? Bak koymuşlar seni küçücük bir odaya. Ne güzel geziniyor onlar labirentlerde. Ağla ağla. Kral mısın, başçavuşun eşeği misin belli değilsin. Tamam abi sen kralsın. Vallahi kralsın. Çok zeki bir kralsın. Ben gidiyorum. Bugün modumda hiç değilim.
İlk defa bir şey başardım. Ha, bu kolaymış. Demek kandırabileceğini sandın değil mi? Ağla. Demek ki buradan atlayacağım. Canavar orada. Arkadaşlar böyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Hayır. Ne yaptın lan? Yedik sandı. Vay vay vay. Aa! Ne oldu az önce be? Böyle giderse üzgün olunca oyun oynayamıyorum demek ki ben. Git işine ya. Koh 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 gülüyorlar bana. Hmm. Kedicik ağlıyor. Ben de ağlıyorum. Niye hep buna kanıyorum ben? Ya ben çocuğum ya. Küçük çocuk seni döverim. Gel buraya tombik ellerimle seni döveceğim. Al. Gelirsen öl. Fış. Hayır. Hayır. Yukarı çıkacağım. Sinirim tepemde. Bir daha ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, anlıyor musunuz beni lan? Hadi bakalım. Cam varmış işte.
Ne oldu, düşeceğim mi sandın? Aha kedim. Gel. Gel. Gel tatlış. Tatlış. Seni ailene götüreceğim. Thank you. Al bakalım. Aynen, teşekkür et bana. Bak nasıl bildim senin teşekkür edeceğini. Şimdi işimiz buraya düştü. Yeşil anahtarı açmadım ben be. Ha, açmamışım. Demek köpekler kedileri kaçırmış ha. Ben şimdi o kedileri kurtarmazsam kedilere yapılan hakaret kendime sevim. Çünkü ben de bir kediyim. Kediler öz... Ah kafam. Hepsi senin yüzünden çocuk. O duvarı çıkarmasaydın ortaya. Of çocuk of. Yemin ediyorum oyuna tek başına giresim var. Hiç kimse olmadan girmek en iyisi. Ne güzel gidiyordum gül gibi. Dürteyim onu. Numaranı aldım. Gece saat. Seni öldüreceğim. Hele şükür. Heh. Çocuk ben sana ne desem bilemiyorum. Kandırıyorlar. Çok saf. Üf, üf, üf. Ağlayacağım. Döverim sizi. Köpeğe tokat atmaya gidiyorum. Hadi eyvallah. Eşek. Eşek. Neredesin köpek oğlu köpek? Zaten sizlerle anam. Tamam abi sen büyüksün. Sana ya yamuk yapanı bana söyle.
Ya! Herkes bitirsin öyle gideceğim ben. Tamam sen git abla. Abla beni bekleme inadına ya. Ya inadına beni bekliyorlar. Göremiyorum ki önümü. Gidin ya. Gidin. Üf. Siz gidin. Gitsene. Gitsene gerizekalı. Ben şimdi gittim ya. Herkes geçti bir ben kaldım. Cadalos şeytan. Köpek. Kötü anlamda köpek ya bu. İyi anlamda demedim. Ya. Ben kediyim. Kemiklerle ne işim var benim? Oyun beni sinirlendirme. Ağlayacağım. Bugün bana ne oldu ya? Eskisinden kötü oynuyorum. Da, geçen daha iyi oynuyordum ama neyse. Artık ölsem neye yarar, ölmesem yere. Kurtarın beni. Ey aman. Hayır. Bari kırmızı anahtar alsaydım. Oğlum beni nereye götürüyorsun? Allah senden razı olsun. Köpek Allah senden razı olsun valla. Bu beni ömrü boyunca sürükleyecek, belki haritanın dışına atacaktı. Arkadaşlar ben bu oyundan çıkıyorum. Sinirim bozuldu. Ben bu oyunu bir güzel tokatlayacağım. Telefonu kıracağım falan. Telefonun resmini atarım belki. Ama kıracağım. Sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar görüşürüz. Ben böyle giderse hiçbir şey yapamayacağım. Gözümü kırpa kırpa yaptım. Herhalde gözümü kırptığım için kör oldum. Onlar nasıl kırpmadan duruyor bilemiyorum ama kapatıyorum. İyi günler.